Hı hı. Benim yine saçım başım kaşınıyor. Ayaklarım kaşınıyor. Dışarıdan bakacağım. Burası biraz açılmış. Evet. Buradan geliyor. Pencere açık. Hiçbir koku da yok yani. Bodrum'da hiçbir kedi leşi de yok. Bütün gün yağmur yağdı. Pencereyi açıyor. Neden açıyor? Çünkü Özdemir ve toksoplazmalı PKK emri. Nöbet sırası Kartal Tuğrul. Bunların yöntemi tekrar çekeyim, yayınlayayım. Körler için. Bodrum'da kapattığım yer açılmış kendiliğinden mi hiç zannetmiyorum. Rüzgar gelsin diye. Daha önce parazitli hayvanlar buraya dikiyordular. Kırılıyorduk. Alerjiye, kaşıntılara. Bu hanımın da ayakları yara bere içinde oldu. Paspasının üstüne dikiyordu. Burada barındırıyorlar hayvanları. Döküyorlar, döküyorlar parazitlerini. Sonra bir açıyorlar. Rüzgarla elektrikli süpürge gibi içeri çekiyor. İstedikleri yere. Nasıl istedikleri yere bilmem. Öğrenmişler ormanda daire içinde sineklerle kendilerini parmaklarken çektikleri kasetle. Cin gibi geliyor sinekler tam oturup parmaklayacakken kendini. Gözleri kapalı. Gördüğüm video bu. Ve bunu kim öğretiyor belli.
O gibi sitelere ben yönlendirilmeseydim bundan habersiz olacaktım. Daha neler gördüm be. Tanıdık suratlar. Anaoğul. Başka yöntemleri var mı? Evet, o daireden başka yöntemleri de var. Talmud'da yazıyor. Kedi parçasını yakıp sürme göz yapıyor. Sürme göz. Cinle irtibata geçiyor. Şu yandaki sürme gözleri gibi. O Talmud'da bir de bu Aleister Crowley'in var. Ne istiyor bu cinler hizmet etmek için? Aklınıza gelecek en ayıp şeytani şeyler. Aile içi falan. Ufak çocuklarla, hayvanlarla. Aklınıza gelebilecek en korkunç, berbat, namussuz, günahkar şeyler istiyor. Hizmet etmek için, böyle şeyleri öğretmek için. Çok araştırdım bunu. O ormanlı daire içinde kaseti gördükten sonra. Nereden öğrendiği belli. Tahminen kasete çekti, hizmet etmesi için veya ona kızdığı için paylaştığı sitede.